Hop, tamam. Şş, tamamdır ya. Hı. Hmm. Ee, ne demiş Serdar Hüseyin ben tam olarak? Kaan Yüzbaşı ile Aslı Hanım bizi kahvaltıya çağırmışlar. Ve? Ve mi? Ne ve lan? Arkadaş bizi davet etti mi diye soruyorum Allah Allah ya. Gidip kapıda kalmayalım bu kadar süslendik şimdi. Yani ben öyle yorumladım. Sen öyle yorumladın. Bence de öyle komutanım. Bu açıkça bir davet. Ya beyler adam çağırmış işte. Ne yapsın koskoca komutan? Yalvaracak mı siz evine? Gidiyoruz. Hazırlanın. Ya ben ne bileyim ayıp olur mu diye şey ettiriyorum ya. Komutanım siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Komutanım. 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 Ayıp olur mu? Yani şimdi davete gitmemek çok ayıp. Ayıp işte. Çok kaba bir hareket olur. Özellikle komutanın davetine gitmemek çok kaba bir hareket. Büyük hayvanlık olur. Gidelim. Gidelim, kaba olur. Kılıç, son hazırlıklarımızı yapalım. Biz kime süsleniyoruz ya? Yani? Şey işte, ee... Kime? Kime? Yes. Kime süsleniyorsun İlyas? Neyse kaptan. Hadi gidelim. Dur. Dur dur. Abi ne oluyor ya? Burası değil mi? Kaptan. Geri al be. Hadi be. Niye niye geri alıyor ya? Dur abi dur abi dur tamam tamam. Allah Allah iner misin Serdar? Ben hiç aç değilim ki. Kahvaltı da yapmam ben zaten sevmem. Ne yok ya yürü. <gülüyor> <gülüyor> Günaydın ne yapıyorsunuz? Ay. Ay. Yapıyorsun ya? Merhaba. Hadi girelim içeri. Hadi Serdar. Ya yürüsene sen niye böyle yapıyorsun? Ben bakarım. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun. Merhaba. ...karımın lütfen, gel. Gel kardeşim, naber? İyi kardeşim, iyi geç. Hoş Hoş abiciğim. Merhaba. Merhaba abiciğim. Abiciğim. Merhaba. Hoş geldin. Misafirliğe geldim. Hoş geldin. Hoş geldin. Rahatınıza bakın. Niye geldin? Nereye? <laughs> gel. Bir köşe atlayacağınca ben de öyle sandım. Ne sandın? İşte Tim olarak buraya davetliyiz sandım. Pardon. Andana. <laughs> Bombacı ile keskin nişancıyı da getirseydin... ...kahvaltıya böyle mi geldin lan? İşte hepsi geliyor zaten. Orada. Ne diyorsun lan sen? Yıldız. Yıldız. Serdar. Kaan komutanım. Bana bak. geveleme senin canını okurum. Yıldız ne alaka niye burada? Bu Yıldız mı? Hı. Bizim Yıldız. Abi ben köşeye dönüyordum. buna karşılaştık biz. Bizim Hı. nereye gidiyorsun? Ne yapıyorsun Yıldız? İyiyim dedi. Hastaneye gidiyormuş. Akıl bir karşı havada. Bugün pazar. ...ne hastanesi dedim, dedim bak o bugün pazar günü dedim, ha öyle mi dedi... ...sen ne yapıyorsun dedi, dedim Kaan yengemle yani Kaan komutanımla Aslı yengem... ...kahvaltı veriyorlarmış diyece bizi davet ettiler, öyle sanmıştım ben... ...dedim sen de gelsene, bir deri bir gibi kalmışsın... ...bu ne abi kahvaltı etmiyor ben sana söyleyeyim... Ha, ...şunu... <laughs> Bana bak, seni üst kata çıkartırım... Eşek sudan gelene kadar döverim. E hadi ama soğudu her şey. Yenge. Buna baksana ipini koparan geliyor. Aa çok ayıp ama. Ya kızım bir tek benim pazarım var bilmiyor musun? Al işte bu. Aa hoş geldiniz. Emrah. buyurun. Sayın yenge. <laughs> buyurun. Ne yaptınız geldiğinizde. Oldu. Buyurun lütfen. Merhaba. Teşekkürler. Merhaba. Teşekkürler. Hmm, ne güzel kokuyor. Yengeciğim, merhaba. Merhaba, hoş geldin. Teşekkürler, mi? Merhaba. Şöyle bırakayım. Kaan'cığım, şurada alır mısın lütfen? Oturun lütfen. Rahatınıza bakın. Buyurun lütfen. Ah, ekmek mi? Oldu bana. Ay. Benim <laughs> Ek ekmek falan almam lazım ya. Bu kadar adam ne yiyecek abi? Kim şişti ya. Yani yemin ediyorum içim şişti, yemin ediyorum. Lan, ev ev değil, Karaca Bey ara pansiyon ya. Adasını satayım. Komutanım valla. Sonra Serdar Üstelmen tabi kredi kartını uzattı. Kız böyle 1800 TL deyince komutanım, Serdar Üstelmen'in suratını görmeniz lazım. <laughs> <laughs> komutanım böyle bir ileri gitti geldi az kalsın bayılıyor, son anda toparladık gerçekten görmeniz lazım mı? <laughs> Ulan vali sizden korkulur yemin ederim ama iyi yapmışsınız. Fakat <laughs> Serdar Komutanlar İlyas takipte misin canım kardeşim? Evet komutanım mutfağa yardıma gitti. <laughs> Buradakiler de bitmişti iyi oldu. Serdar anne yemekler nerede oğlum? Patlayı değil mi? Gidiyor az kaldı. <laughs> <laughs> Şimdi şey ama sen yormasaydın kendini biz yapardık. Aynen ya bak uzun süre ayakta durmak senin için riskli. Git otur bence. Ya ben iyiyim gerçekten sağ olun. Böyle daha iyi. Evet son sucuk. Maalesef başka kalmadı. Tamam Kubilay ver. <laughs> oh çok şükür ya. Vallahi eğer bunlar her yerde böyleyse, Allah ordumuzun yardımcısı olsun ya. Bu nedir böyle? Doyamadılar anacığım, doyamadılar ya. Şaştım kaldım vallahi. Evet, öyle. Görüyorsun nelerle uğraşıyoruz. Ya Serdar senin geriye gitsene. Niye duruyorsun? Biz yaparız. Kızım, içeri giriyorum. Drip dip bakıyor bana ters ters. Yok yani, burası güzel, güvenli. Ben burada kalayım. Aslı, vallahi sen iyi pratik yaptın ha. Hemen hemen bütün tim burada. <laughs> Hiç sorma. Ama iyi oldu ya. Toplandık böyle. Keyifli bence. Eksik oldu. Ellerine sağlık. Hakikaten kim eksik ya? ya Yaptığımız işe bak ya. Erzurumlu bayatın haline bak. Kimse görmese inşallah ya. Vallahi rezil olacağız ha. Ana komutanım. Hayırdır Bayram Baba temizlik günü mü? Yalnız bak bu temizlikte kafaya böyle allı güllü bir yazma iyi gider Bayram. <laughs> ya, sorma komutanım ya. ya bizim muhatçı hamile ya. Ondan dolayı bütün işleri bana kilitliyor vallahi bak. E ee, komutanım sen hangi rüzgar attı buraya? Ya gel içeri girek çay içek vallahi bak çay da hazır. Sağ ol baba Erenler o vazifeyi yaptım ben. Ya olmaz öyle komutanım buraya kadar gelmişsin çay hazır diyorum ya. Ya yok bir ev arıyorum da Arka sokakta bir emlakçıyla görüştüm. He. Gelmiş Gelmişken de sen de Bozok babaya bir uğrayayım dedim. Ha Bozok evde yok. Ama ben emlakçıyla falan konuşurum komutanım. Onu komşuya da haber salarım. O ev işini hallederek sen merak etme hiç. Ya komutanım gel çayı çek de ben de şu temizlik işinden kurtulmuş olayım ya. Hadi vallahi bak. Yok yok sen vazifende kal bayram bayat böyle iyi. Bozok baba nerede? Komutanım Bozok sözlendi ya. Eve geldiğinde bağlasan durmuyor artık. Anında pas. Anlaşıldı. <laughs> bayram, bayram. Orada lafın kenarında Arap sabunu olacakmış canım. Hadi onu da getiriver. Kalk. Komutan içeride. <laughs> bayram yalnız bak. Bu yazma işini sen bir düşün bence. Çiçekli Orda. Orda yazmalı Bayram. <laughs> Pallı güllü böyle. Ya komutanım sen de yapma bari ya. Ya Hatice rezil ettin beni ya. Vallahi bak komutanım rezil ettin. Ayıptır ya. Erkek adamım ben ya. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.